Merhaba arkadaşlar, Fal Dünyası kanalıma hoş geldiniz. Ocak ayında biz terazileri neler bekliyor? Bizler için niyetlendim. Umarım çok güzel bir fal ve çok güzel bir Ocak ayı geçiririz. Sağlıklı, sıhhatli, keyifli, huzurlu, aşk ve sevgi dolu bir ay diliyoruz. Her zamanki totem bu. Güzel geçsin inşallah. Bakalım falımızda neler var. Niyetten çok bu ay neler yaşayacağımızla alakalı aslında konuşmaya çalışacağım. Gökyüzünü Merkür Retro'dan girip de can sıkmayalım diyorum. O yüzden konuşma dilimize biraz dikkat edersek yanlış anlaşılmaların önüne de geçmiş oluruz. Sözleşmelere falan da dikkat edin. İyi okuyun, iki kere okuyun falan diyebilirim yani. Yani imza attığınız bir yer varsa buralara dikkat edin arkadaşlar. Şimdi neler var bu ayki falımızda? Aslında güzel, aralıklarla güzel gelişmeler, sevineceğimiz, keyif alacağımız konular var. Burada dışarıya akan iki damla gözyaşı bizim özellikle ay başı aşk konularıyla alakalı, ay sonunda iş konularıyla alakalı güzel gelişmeler yaşayacağımızı gösteriyor. Ama içeride neler var derseniz, iş konularından önce başlayalım. İşiniz ya da para konularıyla alakalı Aralık ayından kalan bazı ne diyelim eksikler mi var? Bir şeyler tam bitmemiş, bir şeyler yarım kalmış, bir şeyler tamamlanmamış gibi kafanız biraz karışık duruyor. Beklenti içinde olduğunuz konular tam bir sonuca varmamış olabilir. Burada karşınızda yalnız bir kişi sanki sizin önünüzde diz çökmüş ya da böyle biraz size eğilmiş, sizden beklenti içinde çıkıyor. Şimdi ya iş yerinde bir arkadaşınız ya da iş yerinde şef ya da patron ya da size borcu olan birisi. Hani seçenekler bunlar. Burada siz çok dik duruyorsunuz. Kafanızda istekleriniz belli. Burada ağzınızın bir ucunda para görselleri var. Yani aslında biraz konular zannedersem parayla alakalı. Bundan dolayı da ileriye doğru bu kişinin aslında biraz önünüzden çekilmesi ya sonuçlanması konunun ya da bu kişinin biraz önünüzden çekilmesi ve sizin daha rahat bir şekilde yolunuza devam etme isteğiniz olacak. Özellikle ocağın ilk haftası bir kişiyle uğraşacaksınız arkadaşlar. Daha doğrusu bu kişi sanki sizin önünüzde böyle size yapışmış, bırakmak istemiyor. Hani dediğim gibi bu iş yerinden bir arkadaş da olabilir, patron da olabilir ama siz kafayı dikmişsiniz bir kere yani. Hani kafanızda bazı şeyler netleşmiş, ben bunu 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 yapacağım. Yani çekil önümden der gibi duruyorsunuz. Zaten bir süredir bu kişi ya da bu konularla alakalı sıkıntılı da görünüyorsunuz. Şimdi bu konular bir ilk haftası değil ama ikinci haftasında bayağı rahatlıyor, bayağı açılıyor. Aslında siz neyi istiyorsanız sanki bir bumerang atıyorsunuz, geri geliyor. Geri gelirken de istediklerinizi önünüze koyuyor bir kere. Burası çok güzel. Özellikle ikinci haftası ocağın iş ve para konularıyla alakalı çok güzel çıkıyor. Sonrasında baktığımda elinize sanki bir kürek almışsınız, bir şeyleri kazıyorsunuz. Ya anlamaya çalıştınız ya bulmaya çalıştığınız bir konu var.
Aslında burada ne var biliyor musunuz? Burada biraz daha farklı bir konu da varmış. Şimdi sizin iş yerinizde birisi haksızlığa uğramış. Haksızlığa uğrayan ya da parasal konularda birisi haksızlığa uğramış. Haksızlığa uğrayan kişiyle alakalı konuları araştırdığınız görünüyor. Özellikle 3. haftasında. Hani birisi çıkmıştır, tazminatını alamamıştır. İşte ne bileyim birisiyle alakalı. Hani bu ne yaptı? Bu nasıl yaptı bu işi? Ya da bu işi yaparken bu kişi neyi aldı, neyi alamadı der gibi. Ya onun hakkını savunmaya çalışacaksınız ya da kendi haklarınızla alakalı bu kişiyle görüşeceksiniz. Çünkü burada yarım kalmış görseller var. Yani aslında kişi, kimse bu, hakkını alamamış. Belki bunun onu da yanınıza çağırarak bir mücadelesini vereceksiniz. Ama her şekilde yarım kalmış bir kişiden destek alarak önünüze devam etmeye çalışacaksınız. Burada yalnız arkadaşlar bu kişi ve sizin üstünüzde bayağı bir para yığılı. Yani bu alacaklarınızı vermeyen bir iş yerinde misiniz? Ya da parasal konularda istediğiniz cevapları mı alamıyorsunuz? Tamam deniyor da olmuyor mu diyorum. Çünkü 3. hafta özellikle üst üste konmuş para meseleleri önünüzde yığılmış olarak duruyor. Ya borcunuz var, borçlarla alakalı bir sıkıntı. Ya alacağınız var, bunu alamıyorsunuz ki kişilere bağlı paralar olarak görünüyor. Böyle bunların hepsini üst üste üst üste koymuşsunuz. Sanki böyle bir hani el arabası vardır ya, el arabasının içinde de bunları dizmişsiniz ama boynunuzu aşıyor. Bunları böyle sürükleyerek ileriye doğru taşımaya çalışıyorsunuz. Çok mümkün görünmüyor. Hani sanki bu 3. hafta bu konularla alakalı bu üstünden çok da ağır olmayanları indirip yolunuza biraz daha rahat devam edeceksiniz. Ama burada hani mucize beklentisi içinde olmamak lazım. Çünkü bu kadar yoğun bir sıkıntıyı bir anda üzerinizden atmanız çok zor. Akabinde güzel gelişmeler var. Dediğim gibi özellikle üstte duran, hissettiğiniz bir konu, yani şimdi üst üste koyduğunuz konular var ya, bunlarda en üste koyduğunuz ve bir kişiden beklenti içinde olduğunuz bir konu, bir kere o net oluyor, çözülüyor. Bu çözülme ile birlikte güzel bir evrak görseliniz de var. Bunun akabinde bu el arabasını sürükleyeceksiniz. Ay çok merak ettim. Nedir bu üst üste konan konular? Çünkü şey var burada, bir kişi yarım kalmış ve sizinle konuşacak bir şeyleri. Sonrasında da siz bunları böyle parça parça gün gün ayıklıyorsunuz hayatınızdan. Şunu da yapmamız lazım, şunu da yapmamız lazım, şunu da yapmamız lazım. Ay sonunda parasal konularda bir kapı açılıyor bir kere. Üstünde insanlar var yalnız sadece siz nasiplenmeyeceksiniz. Çevrenizdeki insanlar da nasiplenecek. Ve sonrasında bir konuşma ile birlikte önünüzde çok güzel bir yol açılıyor. Şimdi devamlı konuşma diyorum. Burada konuşmalar sanki Sadece iş yerinizde değil de iş yerinizde olan arkadaşlarınızla gibi. Yani hani mesela elinde bir kişi kalp tutuyor. Bazı sıkıntılarını çözmeye çalışıyor. Sanki bu kişiden de destek alarak siz aynı sıkıntıyı aynı anda onunla çözeceksiniz. Bu iş yeri olabilir, parasal meseleler olabilir. Bu ay aslında toparlayacak olursak ay başı özellikle 2-3 gün biraz sıkıntılısınız ama sonrasında bir rahatlama. Sonrasında sanki böyle hayatı yapmanız gerekenleri üst üste koymuşsunuz, bir el arabasıyla sürüklemeye çalışıyorsunuz ama bu arada bazı kişilerden destek alarak en üste koyduğunuz sıkıntılarınızdan kurtuluyorsunuz. Geri kalanlarıyla alakalı da mücadeleniz ay sonuna kadar devam edecek. Ay sonu özellikle 25'i 30'u arasında bir kapı var ve para kapısı arkadaşlar bu. Çevresinde de insanlar var. Yani sadece size değil aslında çevrenizdeki herkese açılacak bir para kapısı görseli var. Bu iş yerinizde bir para, iş yerinizde yeni bir iş alma, belki iş yerinizde bitip de parasını alınmayan işlerin alınması ve kişilere dağıtılması gibi düşünebilirsiniz. Ama ay sonu kesinlikle parasal konularda güzel bir kapı. Rahatlayacağınız, yapacağınız bir sözleşme varsa bu sözleşme yapar ön kapora gibi. Hani hep böyle bir para gelişi ay sonu için net olarak görünüyor. Gelelim ilişkiler konusuna. <laughs> Şimdi ilişkiler konusu biraz dağınık. Şöyle ki dağınık. Karşınızda konuştuğunuz bir kişi var. Bu eşiniz ya da sevgiliniz. Fakat burada konuşmalar çok düz. Böyle aşk sevgiden çok sanki bir anlaşma, bazı konularda uzlaşmaya çalışıyorsunuz. Özellikle ilk 2 hafta bile diyebilirim arkadaşlar. Çünkü karşınızdaki kişi size hayatınızla alakalı yük oluyor. Yük veriyor. Sanki bu kişiyi sırtınızda taşıyorsunuz. Hani böyle bir konuşma yapacaksınız ay başında. Düzeltilmesi gereken, çözülmesi gereken konularla alakalı ya da bunları düşüneceksiniz, hiç söylemeyeceksiniz. Çünkü aranızda biraz mesafe de var. Bir küslük de yaşanmış olabilir. Fakat karşınızdaki kişi sizden nemalanıyor diyelim. Siz onu sırtınızda taşıyorsunuz diyelim. Hani çok da sırtınızdan düşmek istemiyor diyelim. Biraz fayda sağlıyor sizden ve bu faydadan da çok memnun olan bir kişi var. Özellikle ikili ilişkilerde. Şimdi bunu sadece eş diye değerlendirmek ya da sevgili diye değerlendirmek çok doğru değil aslında. Genel bir fal olduğu için hayatınızda taşıdığınız bir kişi var. Bu kişi sizin sırtınızda olmaktan çok memnun. Size ağır geliyor. Neredeyse yerle yüzünüz bir gidiyorsunuz. Ama gene de bu kişi sizin sırtınızdan çıkmaya pek niyetli değil. Yani kendini taşıtacak. Bu aynı zamanda şey de demek, siz ona ilgi gösterirsiniz, sevgi gösterirsiniz ama karşılığını alamazsınız da demek. İşte bu kişiyle ay başında konuşmalar ve sonrasında gene bu kişiyi sırtınızda taşıdığınız görünüyor. Yani yapmış olduğunuz konuşmalar ya da beklentileriniz çok karşılanmayacak diyebilirim arkadaşlar.
Şimdi bunu da deneyimleyeceksiniz bir 15 günlük sürede. Hani bir şeyler yapıp beklenti içinde olup sonrasında yine sırtınızda taşıdığınızı fark ettiğinizde işin rengi biraz değişecek. 15'inden sonra aile içi konularla alakalı bir karışıklık burada görünüyor. Nasıl bir karışıklık derseniz, sırtınızda taşıdığınız bu kişi var ya, her şeyi çok biliyor bir kere birincisi. Ve sanki böyle aile içerisinde sizin sırtınızdan yönetimi ele almaya çalışıyor. Şimdi burada düşünüyorum, hani eşimiz olsun diyelim ki, eşimiz sırtımızda, hadi tamam eşimizi taşıyoruz. Ama bunun haricinde sizin fikir ve düşüncelerinizi, belki de söylediklerinizi ezerek aile içerisinde bir hakimiyet kurmaya çalışacak ayın 15'inden sonra. Yalnız burada bir ciddi bir kargaşa var. İnsanlar birbirine karışmış, sanki böyle bu konular onun ondan ona, ondan ona, ondan ona gibi böyle aile içerisinde bir karışıklığa sebep olacak. Burada bizim kontrolümüzden çıkan bir konu var. 40 ayak olmuş üstümüzdeki çünkü. Böyle yana dönele aile içerisinde bir şeyleri düzeltmeye çalışıyor ama ciddi bir hırs var burada. Ve ortada kalanlar da sıkışmış görünüyor. Olsa olsa çocuklardır diye düşünüyorum. Hadi bilemedik. Öyle olmasın da bu, atıyorum, aile içerisinde anneniz olsun, sırtınıza binmiş olsun. Aile içerisinde diğer bireyleri de toparlamaya mı çalışıyor? Ama burada biz biraz takılacağız. Biz burada biraz kendimizi tehdit altında hissedeceğiz. Biz biraz bu duruma karşı çıkacağız. Hatta biz bu durum için bayağı bir savaşa da gireceğiz. Aile içerisinde arkadaşlar yönetimle alakalı birilerinin bir şeyleri birbirine yaptırırkenki konuşma stili bizi rahatsız edecek. Dengelerin kaçtığı bir süreç var. Burada kontrolün bizden çıktığı ama bundan hiç memnun olmadığımız ve bunu kafamıza taktığımız, hatta ay sonuna kadar da bu konularla uğraştığımız görünüyor. Ve ay sonuna geldiğimiz zaman şöyle geçmişi bırakamamış, o konuları çözememiş ve hani biraz da üzgün görünüyoruz. Yani ay sonu derken 25'i de diyebilirim ben buna. Burada müthiş takılıyoruz. Sanki bazı kişilerin üstüne şemsiye açıp onları gelen laflardan ya da konulardan korumaya çalışacağız. Kafamızda denge işareti var ama karşımızda dengeli biri yok. Zaten ay sonu bu konular bizim için sorundur. Bu kişi kimse hane içerisinde bununla bir savaş durumumuz var. Mücadele halimiz var ve takılmışız yani müthiş de böyle germiş bizi. <laughs> Bayağı bir hırslanmışız yani, birisine bir dalacağız ama Şubat başı. Ama Ocak ayının 15'inden sonra sabırla konuları kontrol etmeye ya da bu kişiyi kontrol etmeye çalışacağız. İlişkiler olarak genel anlamda bakacak olursak eğer sizi yöneten bir sevgiliniz olabilir ya da bir arkadaş grubunuz olabilir.
Burada bulunduğunuz alana müdahale, bulunduğunuz çevrenize müdahale, belki ailenize, belki arkadaş grubunuza müdahale. Hani sen şu işleri yapamıyorsun ya da sana bunu yapıyorlar diyerek sizin üstünüzden arkadaşlarınıza ya da ailenize bir hareket durumu söz konusu olabilir. Burada kontrolden çıkan görsellerde siz bir şeyleri dengelemeye çalışacaksınız ama sonrasında baktığınızda olmuş olan ya da yaşanmış olan olaylardan çok da memnun görünmüyoruz arkadaşlar. Bu konularda lütfen kontrolümüzü bu ay kaybetmemeye çalışalım ama iş işten geçtikten sonra sadece üzülmüş olarak oturuyoruz yerimizde. Bakıyoruz geçmişe. Geçmişe bakmanın bize ne faydası var işte. Neysem, burası güzel çıktı. <laughs> Düşünceler tamam var. Aile konularıyla alakalı bazı konuları halledilecek ama artık böyle ayaklarınıza çiviler bağlanmış, gitmek istiyorum, gidemiyorum, niye ters gidiyor dediğiniz süreçlerde ne yazık ki var. Bir de konuşmama, niye konuşamıyoruz da bu ay ya? Karnımız şişmiş konuşamadığımız için. Huzursuz, huzur kaçmasın diye belki de konuşmak istemeyeceğiz ama konuşmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada bilinmezliğe gidiyor çünkü konular konuşmazsak. İlişkilerde de yan yattı, çamura battı. Bekleriz bekleriz gelmez. Yan yan kaçan eş görselleri var arkadaşlar. Konuşuyorsunuz ama anlamıyor, dinlemiyor. Özellikle 15'inden sonra. Bakın 15'inden sonra etraf toz bulut falımızda. Bizim kontrol edemediğimiz, başkalarının yönettiği bir hane görseli var. Niye biz de kontrol etmek istiyorsak değil mi? Şimdi bir de burada ego var yani. Bir dakika ya, ev benim işim, sen niye karışıyorsun der gibi hissettim kendimi. Bir dakika sakin ol. Halledebiliriz. Yok, karşınızdaki çok sinirli bir kişi. Halledemezsiniz. Bırakacaksınız ve etrafı dağıtacak. Ondan sonra gideceksiniz, toplayacaksınız. <laughs> Sözünüz o. Her zaman yaptığımız şeyler değil mi? Dağılır, biz toplarız. Bu ay böyle arkadaşlar. Neyse, yatıp dinlenmeyeceğiz anladığım kadarıyla. Mücadeleye devam edeceğiz. İş konuları daha iyiydi bence. Aile konularındaki o karışıklık 15'inden sonra ilginç. Aa, 15'inden sonra ama şey var. Değil mi? Okullar tatil oluyor. Oo, aile içerisinde çocukların karışıklığı bile olabilir bu durum. Artık yaşayacağız, göreceğiz. Bu aylıkla bu kadar arkadaşlar. Gördüklerimi sizlere tarif etmeye çalıştım, anlatmaya çalıştım. Hikayeleştirmeye de biraz çalıştım. Aklıma geldiği kadar ya da zihnim el verdiği kadar diyelim. Umarım güzel şeyler karşımıza çıkar. Güzelleri kabul edelim, olmayanları da gönderelim. Keyfimiz, saatimiz, huzurumuz bol olsun inşallah diyelim. Biz gene iyi dileyelim, iyi olsun. Beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki falımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.